Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte futbol dünyasını domine ettiğimiz serimize kaldığımız yerden tam gaz ışık hızında devam ediyoruz. Aslında çok da tam gaz değil. Araya bayağı bir vakit giriyor çünkü, çaktırmayın. Ayarlayacağız. İnşallah bir ayar vereceğiz. Bu aralar video çekme durumlarında çok sıkıntılar var. Çözülecek. Dünyanın en iyi oyuncusu olacağım. Hedefim 10 adet Ballon d'Or elde edebilmek. İnşallah başarılı oluruz. Bütün rekorları kıracağım. Asist rekoru hariç. Asist rekoru boş bir rekor benim gözümde. Ben oynayabiliyorken niye başkasına atayım? Yani. Yani mantıken. Ha şimdi bana kalkıp şey demeyin yani. Ya işte yok neymiş Messi'nin asisti daha fazla.
Ali Kerim Hocam ve ben Hasan Bostan yerlerimizi aldık.
Ulan ben 2000 tane gol attıktan sonra Messi'nin 400 asistini ne yapayım?
Mücadele birazdan başlayacak.
500 asistini, artık kaç asisti varsa bilmiyorum.
Koltuklarında bu müthiş mücadeleyi bekleyen ve bizleri izleyen tüm futbol tutkunlarına merhabalar.
Evet, merhabalar öncelikle. Zor bir mücadele olacak bence.
Hadi bakalım.
İki takımın da önemli yıldız oyuncuları var. Keyifli bir mücadele olacak.
Ha, Goat geliyor gene.
Şut pozisyonunda. Şut pozisyonu.
Kaçırdık. Olur öyle canım. Her şut açacağı bir kaydı yok.
Ataktan sonuç gelmedi.
Ay ay.
Bunu atması lazımdı. Maçın ilk golü her zaman çok önemlidir.
Ya hoca.
Hele hele maçın başında gelmişse.
Hoca bir dur be hoca. Bir dur, daha başlamadık ya.
Şut pozisyonu.
Heh. Atabilir misin? At artık. Tamam, sen at artık. At, koşu yolundayım.
Harika bir pas, kaleye bakıyor.
Tamam.
Kaleye bakıyor.
Hadi geçmiş olsun.
Şut ve gol!
Böyle kaç maç oynarız ki?
Klas bir şut ve kaleci ne yapsın?
Atıyorum mesela her maç 3 gol atsak.
Durum 1-0. Kalecilerin korkulu rüyası birebir pozisyonda adeta buzdolabı gibi düzgün vurdu ve gol attı.
Ya geçeriz o gol rekorlarını. Ronaldo'nun gol rekorunu geçeceğiz. Ballon d'Or'da da o arkadaşı geçeceğiz.
Henüz ilk dakikalar ve ilk gol geldi, skor 1-0.
Ha gerçi <clears throat> hileli olabilir gene. Bilmiyorum. Ama hileli dediğim yani <clears throat> şey yapabilirler. Hani gene öyle saçma sapan vermemezlik yapabilirler.
Cristiano Ronaldo baktı kaleye.
Şu an bu ligde vermezler mesela. O yüzden daha iyi liglere transfer olmamız lazım.
Golü kokladı.
Ya bu ligde şu an boş.
Ceza sahasına girdi.
Ananın.
Şut direkten döndü. Direkte patladı şutu.
Kanka atsana bir daha. Ulan ya. Yani bu ligde birazcık zor. Baktığınız vakit kolay değil. Alabileceğimizi de ben düşünmüyorum hemen. Ancak
Kritik müdahale, top hedefe gitmiyor. Pası aldı.
baktığınız zaman koşayım da atsın ya. Ancak baktığınız zaman tabii ki de atabilirsin kardeşim.
Çizgide orta şansı.
At artık.
Çekti topu, kaleye baktı.
Hadi geçmiş olsun.
Gol! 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 Fark 2 oldu. Böyle bir oyuncuya böyle Konya Ovası gibi boş alan verirsen cezanı keser.
Cezanı keser. Öyle değil mi hocam?
Öyle değil mi hocam?
Evet, haklısın.
Replikleri bile ezberlemişim. Yani dediğim gibi bu ligde alması biraz zor.
Evet, skor 2-0.
O yüzden bu takımla çok fazla durmayacağız. Elimizden geldiğince. Yani bir sezon bitiririm sonra kaçarım direkt.
İlk yarının orta bölümlerine girdik değerli futbol severler.
<clears throat> Bir şampiyon yapalım. Kupasını mupasını alalım takımın.
Fakat kaybetti topu.
Sonra kaçış ya. Daha da durmanın alemi yok.
Cristiano Ronaldo kademe yerleşemedi.
Cristiano Ronaldo.
Atak tehlikeli olabilir.
Atak tehlikeli çünkü ben geliyorum.
Tek başına gidiyor.
Hadi bakalım tek başına gitsin.
Vurabilir.
Vuracağım da.
Ronaldo! Şut ve gol!
Şimdi mesela niye pas atayım ki? Zaten atabileceğimi biliyorum. Atamasam da bir daha atarım.
Bu gol rakibin cılız umutlarını da bitirdi.
En kolay da oynuyor. Bu arada uzun süredir video gelmiyor ama gerçekten bilgisayarda oynamıyorum.
Kaleciyle birebir pozisyonda affetmedi. Tek başına şiir yazdı adeta.
Bakın şöyle göstereyim bilgisayarın durumunu. Şimdi mesela gözükür mü bilmiyorum da.
Attığı 3. gol oldu ve hat-trick yaptı.
Bu şimdi benim klavyem.
Maçın sonunda topu evine götürecek.
Tamam mı? Hatta dur şuradan göstereyim. Bu benim klavyem.
Ne götürecek tabii, ben mi götüreceğim?
Bir fokus alabilir mi ki?
Gerçekten müthiş bir goldü.
Bak görüyorsun değil mi tozu? Bak şimdi. Bekle. Bak. Dur. Parmağım nerede? Şurada. Bak. Gördün mü tozu? O kadar uzun süredir oynamıyorum ki. Bak PlayStation 5 kamerasına bak mesela. Bak. Gözükür mü? Bak. Bir saniye bak. Gördün mü? Tozu. O kadar uzun süredir oynamıyorum ki hiç oyun oyun şey mey. Hani şey düşünmeyin. Video çekmek istemiyor falan diye düşünmeyin.
Golün ardından santra vuruşu yapıldı. Skor 3-0.
Oynarsam çok nadir internet kafeye gidiyorum oynuyorum arkadaşlarımla, o kadar. Onun dışında hiç yani yok, oyun oynamıyorum doğru düz. Koş koş lan.
Gelişi güzel uzaklaştırma oldu ama sonuçta tehlike uzaklaştı tabii.
At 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 at. Nasıl pas isteyeceğim ben? Bu değil, bu değil. Oğlum hangi tuşla pas istiyor? At lan. Hı. Ya oğlum. Çık şuradan.
Kademe yerleşti bu arada. Gol pozisyonu. Ronaldo!
Abi nasıl kaçıyor o top ya?
Daha iyi vuruşlarını gördük, biliyoruz ama bu neydi şimdi ben de bilemiyorum.
Ben de bilemiyorum.
Savunmanın arasına daldığında kale önünü hallaç pamuğu gibi karıştırabilen bir oyuncu. Tam ortadan daldı yine ama son vuruş istediği yere gitmedi.
Bu sefer olmadı be hocam.
Cristiano Ronaldo. Evet, birbirinden güzel 3 gol attı. Maç sonunda topu eve götürür artık.
Ya sen rahatta kal hoca.
Tehlikeli alandan çıkarttılar topu.
Acaba Messi'nin en çok gol rekorunu kırabilecek miyiz ya? En çok gol ve gol asist. Tamam bitti zaten hoca, bitir artık sen de.
Faul mü diye baktım.
Yani.
Evet, ilk yarının son düdüğü çaldı. 3-0 bitti ilk yarı değerli izleyiciler. Adeta tek kale maç izledik ilk yarıda. İkinci yarı nasıl bir futbol olacak sahada birlikte göreceğiz.
Hadi bakalım.
Gol pozisyonunda çok süratli.
Kademeye girdik. Ata.
Ronaldo vurdu, gol oldu, gol!
Hadi.
Savunmanın açıklarını çok iyi değerlendirdiler.
Böyle kariyerleri seviyorum ya.
Rakip cılız ataklarla gelmeye çalışsa da henüz kalecinin şortunun rengini bile göremediler. Kaleyi karşısına aldığında kaleciyi titreten bir oyuncu.
Hocam o kadar da aşağılamasaydın adamcağızları.
Hele hele ki teke tek pozisyonda artık rakip için çok geç, klas bir gole imza attı. Mücadele devam ediyor. İleri oynadı.
At abi. Abi at artık ha.
Ara pası. Şut pozisyonu. Ronaldo.
Aga nasıl kaçıyor oradan ya?
Kalenin yanından reklam panolarına.
Enfes bir depar attı topla birlikte.
Ha bir de beni çıkartıyor ya.
Savunmanın böylesi yetenekli bir oyuncuya daha yakın oynaması lazım.
Aa.
Oyuncu değişikliği yapılıyor.
Takım önde olduğu halde savunma yerine hücum oyuncusu aldı oyuna. Enteresan.
Top dışarı gitti.
Bir de gitti beni çıkardı var ya.
Faul. Hakem yakın oraya. Topla ilerliyor.
Hadi bakalım. Çok güzel.
Çok iyi kullandı kanadı. Bir kafa ve gol!
Helal lan. Ben siz de bir boka yaradınız ha.
Bu da gol oldu. Gol yağmuru var adeta. Tek kale maç şeklinde geçen bir mücadele izliyoruz değerli izleyiciler.
Her maç böyle çakıyoruz işte.
Savunmanın bir anlık dalgınlığını affetmedi.
Bu adamın başına markaj için en az iki kişi vermezsen biletini keser.
Abartmayın hocam, beni bu kadar övmediniz be.
Savunma ayakta uyuyor.
Ali Kerim hocam yani sizi de teessüf ederim burada lütfen. Ayıp denilen bir şey var.
Müthiş pas.
Bu mu? Ya hocam.
Gelişi güzel bir vuruş ve uzaklaştırdılar.
Yapma bakalım be. Ya yapma bakalım be. Kimi kandırıyorsun sen hoca ya?
Orta çok sert, uzak düştü biraz.
Yani böyle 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 mi olacak yani ha?
Evet, duyduğunuz düdüğün sesine ve 90 dakikalık heyecan burada noktalanıyor. Evet, yayınımız
4 gol atan adama da 8-0 istatistik veriyorlar ya. Acaba maksimum mu 8-0 bilmiyorum ki. Şuraya bak. Ha bir de hala gidiyor beni çıkartıyor ya. Lan çıkarma oynayayım işte. Ölüm bile atıyor. Sal atayım 8-10 tane kaç tane atıyorsak. Şuraya bak. Ulan 3 maçta 16 gol atmışım zaten. Daha kaç tane atacağız? Hazırlıkta beni pas geç ya. Ben hazırlık sevmiyorum. Ya da erkenden tüketirim kendimi. Almış mı beni maça? Ha almamış, güzel. Almasın da. Ah yersin ama 3 tane öyle. Ya anladın mı? Şimdi yedekten çıkarırken bizi 2 kere düşünsen. Biz bir transfer çalışmalarına başlayalım bu arada. Eğer yapmadıysak, hiç hatırlamıyorum yaptık mı yapmadık mı ama biz bir transfer ettirelim kendimizi buradan.
Ya kadroya madroya gerek yok. Sen görüşmelere gel. Kulüp aramada. Maç fırsatlarını biraz arttır. Ne gelir bize şöyle bilindik bir takım. Hacı bir Granada mı var koca ligde? Bunlar da Avrupa Ligi oynuyor ya. Yüksekte kim var? Yüksekte doğru düz takım yok ama. Böyle Atletico Madrid'e ben transfer olmam da. Ya neyse bir sene bu takımla bir gidelim ya. Hadi gittiği yere kadar ya. Tamam oynat bakalım. Estadio del Nuevo diğerini okuyamadım.
Ali Kerim Hocam ve ben Hasan Mustan yerlerimizi aldık. Mücadele birazdan başlayacak. Koltuklarında bu müthiş mücadeleyi bekleyen ve bizleri izleyen tüm futbol tutkunlarına merhabalar.
Öncelikle herkese merhabalar. İki takım da galibiyeti hedefliyor. Bu da demektir ki eğlenceli bir maç bizleri bekliyor.
Hadi bakalım.
Baktı kaleye. Şut pozisyonu. Kaleye ve gol!
Şimdi diyeceksiniz ki bundan sıkılmıyor musun? Hayır abi, sıkılmıyorum.
Rüzgar gibi başladılar maça.
Güç fantezilerini severim.
Kaleci karşısına aldı ve çok düzgün bir vuruşla ağları havalandırdı.
Zaten bizimkiler de benim oynadığım maçı kazanacağımızı bildikleri için baksana stada kimse gelmemiş.
Henüz ilk dakikalar ve ilk gol geldi.
Adamlar demiş zaten 3 tane atacak bu, biz evden izleyelim bu maçı.
Skor 1-0.
Hadi bakalım. Kral oyna artık. Bak bana atarsan taşırım. Heh, aslan.
Cristiano Ronaldo.
Hadi lan al. Sana attım. İçimden geldi.
Harika bir pas kaleye bakıyor.
Hadi içimden geldi ha.
Gol pozisyonunda. Şut ve gol!
Helal lan. Helal lan.
Klas bir şut ve kaleci ne yapsın?
Sözümü dinledin. Ödüllendirdim seni.
Farka gidiyorlar artık. Bu golle birlikte fark 2 oldu. Daha da artabilir çünkü tek kaleli oyun var şu an sahada.
Lan. Çok özür diliyorum. Mesaj geldi.
Harika bir takım oyunu örneği sergilediler bu golle. Altyapı takımlarına ders olarak izletilecek bir gol.
Mesaja şu anlık bakmayacağım.
Ataklar sonuç verdi ve ikinci gol geldi.
Video çekiyoruz çünkü. Sessize aldık telefonumuzu.
Uzun toplarla boşluk arıyorlar.
Çok önemli değilse genelde mesajlara bakmamaya çalışıyorum ya. Ama bazen bakıyorum tabii ya.
Cristiano Ronaldo.
O mesajın durumuna göre değişir. Hadi hadi bakayım.
Atar mısınız?
Destek bekledi.
Helal.
Kaleye baktı. Ve gol! Bu da gol oldu. Gol yağmuru var adeta. Bu gol rakibin cılız umutlarını da bitirdi.
<sighs>
Kalecilerin korkulu rüyası birebir pozisyonda adeta buzdolabı gibi düzgün vurdu ve gol attı.
Aga o driblingi de yemezsin ya.
Golün ardından santra vuruşu yapıldı. Skor 3-0. Hemen kesti içeri.
Bir şey olmaz, çıkartırsınız. At bana. Oğlum atın lan.
Attı şutu.
Helal. At aga. At artık. Kanka at işte.
Orta için boşluk arıyor.
Piyav.
Orta etkili değil.
Ya ben orta sahada bekleyeceğim ya. Vallahi. Bunlarla mı uğraşacağız?
Pas verebileceği birine baktı. Top kaybı karşı atağa dönüşebilir.
Savunma dönemedi.
Kaptırma. Heh, at. At.
Savunmanın arasına pas düşündü. Fakat kaybetti topu.
Bu maç iyi geçmedi. Şeytan diyor al bir kere 30 dakika ya. Sabaha kadar at. Bir kere öyle Ronaldo ile 102 tane mi gol atmıştım.
Pası aldı. İşte düdük ve ilk yarı sona erdi.
Yağmur da başladı.
İlk yarının skoru 3-0. Maçın heyecanı ikinci yarı ile devam ediyor.
Türkçespiker.com iki takıma da başarılar diler.
Takım iki takıma da başarılar diler. Aslında bu seriyi FIFA 23'te yapmayı çok istedim de FIFA 23'te de hoca geliyor. Yok işte antrenman yapmadın. Seninle ilişkim düştü. Ulan maçta 10 tane gol atmışım. Ne antrenmanı ya? Lan kolayda oynuyoruz zaten.
Bayrak kalkmadı, ofsayt yok.
PES'te öyle bir şey yok.
Defans uzaklaştırdı. Şimdi bir de kontra atak çıkabilir buradan.
Atarsan taşırız. At taşıyayım. Deprem oluyor. Aynen. Hala deprem oluyor. Olmaya devam ediyor. Allah büyüksün. Sallanıyoruz yine. Ben ufaktan bir videoyu duraklatayım. Bitince gelirim. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar geldik. Çok şükür atlattık. Şimdi kaldığımız yerden tam gaz devam.
Orta düşüncesi. Orta geldi kale sahasına.
Hacı at işte.
Rastgele bir vuruşla tehlikeli bölgeden uzaklaştırdılar topu.
Ya at işte bomboş ha.
Cristiano Ronaldo. İki golün altında imzası var. Tek başına rakip savunmayı kırdı geçirdi adeta. Ronaldo!
3 yapalım o zaman onu.
Şut ve gol! Savunmanın açıklarını çok iyi değerlendirdiler. Rakip cılız ataklarla gelmeye çalışsa da henüz kalecinin şortunun rengini bile göremediler. Kaleyi karşısına aldığında kaleciyi titreten bir oyuncu. Hele hele ki teke tek pozisyonda artık rakip için çok geç, klas bir gole imza attı. Üçüncü gol oldu ve hat-trick yaptı. İnanılmaz bir golcü. Mücadele devam ediyor.
Hadi bakalım.
İleri oynadı.
Bir tık fazla oynadı ama ya.
Vurabilir. Şut kaleciden geçmiyor.
Aa!
Müthiş bir müdahale file bekçisinden.
Hadi bakayım belki kafa atarız.
Orta. Ronaldo.
Şu kafa vuruşlarımın gelişmesi lazım.
Ama yüksek oldu vuruşu ve kale arkasına gitti.
Savunma yakın markajda çok etkili. Rahat bir vuruş yapmasına izin vermediler.
Atak devam ediyor. Cristiano Ronaldo. Bir asisti var mücadelede. Şut pozisyonu. Hala bırakmadı topu. Ronaldo.
Hadi geçmiş olsun.
Vurdu, gol oldu, gol!
Dördüncü golümüzü de attık.
Tek kale maç şeklinde geçen bir mücadele izliyoruz değerli izleyiciler. Yetenek şov izledik adeta. Savunma çaresiz, kaleci yetersiz, enfes bir gol attı.
Ya hocam bir şey yok be. Neyse tamam oyna hadi. Lan seri oyna işte.
Evet, saatler, <coughs> özür diliyorum, 75. dakikayı gösteriyor değerli izleyiciler.
Bu kadar hızlı niye atıyorsun oğlum? Zaten benden top alabilen yok ya.
Müthiş pas.
Şut pozisyonunda Ronaldo!
Olmadı.
6. gole çok yaklaşmıştı. Bugün adeta bir futbol ve gol ziyafeti yaşıyoruz değil mi hocam?
Aynen öyle. Müthiş goller var bugün.
Evet, bir değişiklik daha yapılıyor. Yeni bir isim oyuna girecek.
Vur lan. Güzel vurdu da.
Kaçtı gol, vuruşu dışarıda.
Biraz geç söyledim de olsun. İyi vurdu yine.
Ben offside'daymışım lan, dur. At. Ebenin nikahına at o topu ama.
Maçta son bölümler artık. Müthiş bir pas. Gol pozisyonu. Ronaldo attı ve gol!
Kaç tane attım ben de bilmiyorum.
Gol yağmuru devam ediyor. Çok rahatladılar. Goller arka arkaya geliyor. Daha gol görür müyüz? Bence görürüz. Metrelerce depar attı. Savunmayı bakkala gönderdi ve estetik bir vuruşla golünü attı. 5 yıldızlı bir performans. Müthiş bir oyuncu.
At hemen. At. Kanka at. At. Heh, tamam.
Etrafına bakıyor.
Belki 6. goldür diye koşacağım şimdi de.
Tehlike büyüyor. Kaleye bakıyor. Ronaldo. Şutu gol!
Kaç tane gol attım bilmiyorum ama.
Birisi bu takımı durdursun. Ard arda goller istiyoruz.
Bakarız şimdi.
Rakibe asıl darbe bu gol. Ve son düdükle birlikte 90 dakikalık futbol keyfi sona erdi.
Kaç gol attım?
Evet, taraftarlar yavaş yavaş tribünleri terk ederken bizler de artık son cümlelerimizi söyleyip canlı yayınımızı bu
1, 2, 3, 4, 5, 6 tane atmışım. Bir de asistim var. Ya, puan tablosunda namağlup avarajımız 24. Scarface lakabını aldık. Arkadaşlar bu video bu kadarlık olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.